Arkadaşlar şimdi Necmi'nin yanına geldik. Bir sonraki bölümde zaten Necmi ile konuşacağımızı söylemiştik. Balon kafa diyor ki bak bende neler var. Ne kadar eder bu? Necmi'ye satmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben de elimdekileri göstereceğim. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi baya fazla eşyamız var. Ne işe yaradıklarını bilmiyoruz. Ters maske galiba çok iyi bir şey bulduk. Bilmiyorum vallahi. Necmi ile konuştun mu? Ne dedi? Necmi dilimi, dilini mi yuttu? Nasıl ya? Necmi abi dilini mi yuttun ya?
Yok ya, konuşmayacağım birader ben bu çocukla. Her zaman konuşunca dükkanıma dağıtıyor vallahi var ya, neymiş? Benim istediğim fiyattan değil de onun istediği fiyattan alacakmışım.
He, balon kafa şey diyor. Tamam tamam vurma vurma.
Oğlum bana bak, Allah belamı versin var ya, seni buradan sürdürürüm ha.
Allah ya dur dur, artistik yapmıyor, artistik yapmıyor. Fark ettiysen balon şu anda vuramıyoruz ona, gördün mü? Harbiden şu an ben vuramıyorum. Ne olmuş olabilir? Ee, neden olabilir bilmiyorum. Ee, balon bence çok yaklaşma. Ee, şey yapabilir yani bak, tehlikeli olabilir. Bir gelsene. Geliyoruz biz Necmi abi.
İstiyorsan gelme, çok da umurumda.
Tö- tövbe estağfurullah. Balon neredesin? Gel gel gel. Şimdi ya şuradan girsem ne olacak mesela? Kapıyı kapatıyorum da bak. <laughs> Tamam, kapıdan girdim. Kapıyı kapatayım da kimse görmesin arkadaşlar ya. Evet evet video video arkadaşlar. E, Balkon'un sizden her zaman istediği şeyler var. İzleyici diyor. Like atın diyor. Abone olun diyor. Yorum atın diyor arkadaşlar. Bunları yaparsanız bizi çok sevindirirsiniz. Yorumlarda Kral Balon Kafa yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu Necmi var ya bir şeyler saklıyor. Kesinlikle ağzındaki baklayı alacağım. İyi davran, tamam mı? Bilmiyorum ki ne gibi olduğunu. Tamam. İyi davranıyoruz, tamam mı? Ne derse he diyoruz. Aynen. Arkadaşlar şimdi Necmi'ye çok iyi davranmalıyız. Necmi abi selamünaleyküm, nasılsın ya?
Sana ne lan?
Evet bak ne kadar güzel. Evet abi tabii tabii ki bana ne ya. Ee, Balon kafa e, değil mi? Çok şey yapmak lazım. Ne kadar güzel burnunuz var Necmi Bey.
Bana ne avuç getireceksin kardeşim, zaten parasıyla alıyorsun ya. Benim burnum güzel, çok teşekkür ederim.
Senin istediğin fiyattan, aynen aynen.
Aa eyvallah ya, en iyi müşterim ya, adamsın adam.
Ya Necmi bir şey diyeceğim. Sen bunları neden istiyorsun? Ee, yani bu elimizde görmüş olduğun şeyler var ya.
Altından olan kemiği buldunuz lan. Oğlum bir şey diyeceğim bak, bunları bana versenize ya, ben size elmas veririm, olur mu?
Olmaz. Sen ilk önce ne yapacaksın?
Ya bir şey yapmayacağım, yeni bir tane köylü var. Şimdi onunla irtibat kuramazsınız, o birazcık değişik, sinirli, acayip biri var ya, vallahi yemin ederim dövebilir sizi ha.
Kimmiş? Kimmiş ismi? Kim gelmiş? Kim gelmiş?
Ya Mahmut diye biri, sana ne lan keltoş?
Allah öyle deme abi. Öyle deme abi. Pardon. Evet evet pardon. Balık sonra sorarız hesabı.
Neyin hesabını soracaksın lan?
Yok bir şey abi, yok bir şey. Şey hesap kitap yapıyoruz ya, o yüzden şimdi. Şey diyeceğim. E, ne zaman gelir?
Yarın gelir ya, yarın gelir herhalde, ne bileyim ben. Sen bana onları ver, ben sana vereyim parasını yarın, olur mu?
Yok ya olmaz. Hadi görüşürüz.
Oğlum var ya, bittiniz siz, harbiden ayvayı.
Seni var ya geberteceğiz. Haberin olsun ha. Bittin sen kel Necmi dedi. Arkadaşlar çoktan hak etti. Gerçekten bak. Gel gel. Şimdi balon kafa. Ne yapıyoruz biliyor musun? Yarın. Oo nasıl geçti helal. Yarın ben senin yanına geliyorum tekrardan. Bu Nahnut'a gidiyoruz. Satıyoruz bunları, zengin oluruz. İnşallah çok iyi birisidir. İyi anlaşırız, tamam mı? Hadi şimdi sen e, bi- biraz oyna. Ben de yarın geliyorum. Arkadaşlar bir günün geçmesi lazım. Yarın gel ama tamam, bekletmiyorum işte. Ne bekleteceğim seni ya. Arkadaşlar ben gezerken bir yer buldum. E, çok tanıdık geliyor bana. E, Neresi olabilir burası? Bir düşünelim arkadaşlar. Bir de burada T N T'ler buldum. Yani bu troll maskenin yeri olabilir. Balon kafanın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Buradan çok fazla e, yakın durmak istemiyorum buraya. Her an başıma bir iş gelebilir. Sonunda evi bulduk. Hemen gidelim arkadaşlar. Balon kafanın yanına doğru. Hop, selamun aleyküm. Allah. Ne olmuş buna? Lan ne oldu? Allah arkadaşlar bunun beyni gitmiş galiba. Ne oldu sana? İyi misin? Kendine gel. Ee, galiba arkadaşlar beklemekten ağaç olmuş olabilir. Ben birazcık çok fazla gezdim. Hiçbir şey bulamadım bu arada. Geldim geldim. Yıllar oldu. Ne yılları ya? Hani hani geliyordun hemen. Tamam. Yıllar falan olmam. Benim yine kafamı bulandırma bak. Yeter artık. <laughs> Ağaç oldum beklemekten diyor ya. Hadi gidelim gidelim. Şimdi Nahnut gelmiştir. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi Nahnut... Aa, Nahnut'un yanına gideceğiz. Özel şeyler satacağız ya bunları. Alıyorsa tabii ki. Öldü mü? Nasıl ya? Cenazesini ya ya yürü git gel ya gel gel. Şakanın sınısı değil. Gel gel. <laughs> Şaka yapıyor arkadaşlar ya. Benimle oyun oynuyor bak. Yaptığı şeye bak. Şimdi arkadaşlar bakalım. Nanut şu mu ya? Yok değilmiş. Nanut nereye geldi arkadaşlar? İlk önce köyde değişiklik var mı? Var. Aha. Aha da buldum. Necmi'ye hemen uğrayalım bir. Şurada arkadaşlar. Ne oldu? Nanut gelmiş he?
Geldi tabii ya. Keşke bana serseydiniz, ben satardım, kar edecektim ya.
Ne haber Noob Necmi? He ne oldu? Kel aynen ya kel ya.
Oğlum fiyatları düşünün de siz akıllanın var ya. Ayva yediniz bak, ben size söyleyeyim.
Düşürnesen düşürne. <laughs> Nasıl bir cümle o? Ben de başkasına veririm. Doğru doğru başkasına veririz arkadaşlar. Burada değişik bir yer var. Evet bu dikenler batıyormuş arkadaşlar. Ee, şimdi bir dakika ben ne oldu uçuyorum. Sakin ol sakin ol Balokava. Şey yapmayalım. İçeride biri var mı? Gir bakalım. Allah. İçeride kimse yok. Balokava gel. Almayalım bence bak vallahi var ya. Bence bırakalım Balokava. Burası çok korkunç. Bak aldığın şeyi aldığın şeyi koy Balokava. Vallahi mahveder bizi. Gelirse mahveder. Onu koy onu koy. Vallahi bil. Eyvah arkadaşlar. Adamın gelmeden dükkanını şey yaptık. Neyse gidelim bir uzaklaşalım. Dükkana bir giriş yapsın arkadaşlar. Dükkanda yokmuş. Ee, vallahi Balokava ilk yaramazını yaptı. Eğer derse işte nerede o siz mi aldınız derse beni ilgilendirme, direkt ispiyonlayacağım arkadaşlar. Gerçekten yani. Arkadaşlar ben birazcık bekledim. Ee, Balokava Necmi ile falan konuşuyor arkadaşlar. Şimdi gidelim bir bakalım. Aha. Mutant Mahmut mu? O nasıl isim ya? Ne, neden yalan söyledin koçun, adam yok yerinde diyor. Balonkafa e, geldiğinden habersiz. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi bir şey diyeceğim. Elimizde bunlardan var. Sana satacağız da. E, Necmi dedi ki işte bana ver ben ona satayım falan dedi Allah. Oğlum ödümü kopartma dur.
O arkadaş kim lan? Kim geldi o?
Ya abi sakin olsana, iki dakika sakin ol. Ee, niye bensiz geldin? Ben sana söyleyecektim, burada dursaydın. Bekleseydin. O kim?
Bana bak, ne konuşuyorsunuz orada?
Mahmut işte ya. Bir şey konuşmuyoruz bir dakika ya. Ben gelmem çok korkunç. Tamam bekle ben halledeceğim. Halledeceğim. Ya abicim sen niye bu kadar agresifsin ya?
Lan bak zaten dükkanıma girmişler. Ee, bir şey çalmışlar ama ne çaldıklarını bilmiyorum. Gözlerim görmüyor çok fazla. Sen ne demiştin? Ne, ne satacağım bana?
Kemik var onu satayım. Ne- Necmi dedi ki, dedi ben onu satarım dedi, o sizi kandırır dedi ha, haberin olsun. Değil mi Balonkafa, değil mi, değil mi? Ne diyor? Diyor ki O keltoşu hiç sevmedim diyor. Çok sinirli sana. Ben korkuyorum gene. Aynen aynen şey yapma şey yapma sen uzak dur. <laughs> Bu arada balık havayı da laf yapıyorum arkadaşlar, neyse. E, şimdi e, Mahmut abi sana bir şey soracağım. Bunlar ne kadar eder?
Oo bunlar iyi eder iyi eder. Sen bunlardan bol bol getir bana, ben sana var ya bir sürü elmas veririm ha.
Tamam dur bakayım ne kadar ediyor. <gasps> otuz beş elmas mı? Şimdi ben bunu balon kafadan alıp yarısını versem. Oo, on numara olur arkadaşlar. Gerçekten yani.
Ama bak dikkat et, lanetli bir şekilde gelme ha. Kim açtı kapıyı?
Ya o terbiyesindeki buna satma. Tamam buna satma, bu çok yaramaz yani. İspiyonlar seni direkt yani.
Harbi mi lan oğlum, getirme lan öyle kişileri.
Tamam bekle ya, iki dakika konuşayım geliyorum. Dur şunları ben bir senden alayım. Arkadaşlar bunlar var ya baya on tane mi? Fazla elmasımız oldu. Tamam güzel güzel. Ha, bunları alalım. Şimdi geliyorum ben abicim hemen, tamam mı?
Tamam tamam çabuk gel lan.
Lanlı lunlu konuşuyor. Balonkafa bir şey diyeceğim. Bak elmaslarıma. Adam dedi ki, dedi sadece sana satarım dedi. Tamam senden alırım dedi. O arkandakine hiç güvenmiyorum dedi. Kaç elmasmış? Şu an e, altmış dört tane bir var. on bir tane bir tane daha var. Yani altmış dört bin on bir. Ya senin anlayacağın cinsten. E, baya fazla. Ne lazım? Ne bulduysak değişik ver. Ne bulduysak. Ver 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 ver. Bu arada arkadaşlar body kartları falan. Allah sende de neler çıkmış sende de. He bir tanesini adamdan çalmıştık değil mi? Hemen getir. Tamam getiriyorum getiriyorum. <laughs> Şimdi balon kafayı. Bak bana birisi vurdu abi.
Lan bir şey olmaz ya, gel sen gel.
Abi çok düzgün konuşmuyorsun ama çok sinirleniyorum sana.
Ya abicim bazen tevreler atıyor ya, çok kafayı yedim bak. Arkadaki ne?
Arkamda kimse... Ya arkadaşım ya işte ben ondan aldım sana satacağım. Şimdi şunları hemen bir satalım. Arkadaşlar baya fazla elmasımız olacak bu sayede. Ee, ruh şişelerinden var. Tabii ki balon kafayı yarısını vereceğim. <laughs> Çünkü ben bana satabiliyor adamlar. Harbiden yani. Şunları da satalım. yüz elmas yapıyor ya.
Vay oğlum siz var ya manyak mısınız, bunlarla gezmeyin ha.
Niye neden öyle dedin ben anlamadım yani.
Bak bunlar lanetli oluyor, sen bana getir ben onları hallederim bak. Aman sakın ha. Ne Necmi denen o dolandırıcıya ne de Kamil denen o Kamil'e verme ha. Sonra bana karşı kullanıyorlar. O neydi lan?
Abicim bir şey değil bekle ya, Allah Allah. Balonkafa artistik yapma bak abi bana vurup vurup duruyor. Dur kapıyı kapatayım bir dakika. Saygılar abi.
Hadi lan git.
Allah Allah. Balonkafa adam beni bayılttı. Şaka şaka. <laughs> Bak bak şimdi aldığımız elmaslara bak. Bak şunlara bak şunlara. Seninkiler bu kadar etti. Ya bayağı fazla elmasımız oldu arkadaşlar. Ama adam birazcık değişik. Neyse benim payım mı? Oo sağ ol sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. Az bir şey de fazladan aldık olsun arkadaşlar. Yani Balon Kafa'nın bizden aldığı elmaslara saysın. <laughs> Şey e, saysın evet. E, nasılsın iyi misin Balonkafa? Ne aldın benden? Şey ya şunları şunları sen düşürmüştün. E, adam bunları da alıyormuş bak bu kartları. Ama açma sakın tamam mı? Açılmamış alıyor. Açmayacaksın tamam mı? Tamam al işte açtı. Neyse bir elması zaten. Neyse neyse tamam. <laughs> Açmayacağım fazla. Arkadaşlar bunları da alıyormuş. Ee, başka ama bak bunları daha fazla oldu. Tamam ama adamın açması lazım. Bunları satın almıyor ki. Bunları atalım arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor artık. Balon kafaya göre daha fazla oldu. Selamun aleyküm.
Ne geldin yine ya, Allah Allah.
Sana da yaranılmıyor ha. Valla şunu satacağım gideceğim. <gasps> Aa, Goblin'in şeyi de satılıyormuş. Bayağı iyi. Tamam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür etmiyorum.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bu deli ya. Ya balon kafa adam beni bayılttı. Şaka şaka. <laughs> Bak bak al elmasları atıyorum bak. Bu kadar elmasımız oldu tamam. Şimdi balon kafa gel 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 gel. Gidelim. Necmi'ye zengin olduk tamam, zengin olduk da Necmi'ye hava atalım gel. Gel Necmi'ye bir hava atalım arkadaşlar. Adama diyorum ki ben teşekkür ediyorum. O diyor ben etmiyorum diyor. Bak işte her gelen birazcık kırık ya. Ya ben yine havada kaldım. Nasıl ineceğim? Heh, şöyle bir ineyim. Ya Necmi bak elmaslara bak, elmaslara, elmaslara bak, elmaslara bak, gördün mü? Ne oldu aslanım, zenginiz he?
Oğlum var ya ben size bir şey diyeceğim. Bu adam sizin başınıza bela açsın sana demeyin. Necmi abi bizi kurtar. Necmi abi köyün oldu. Necmi abi lütfen şunun çaresini sor. Sonra.
Abi ne diyorsun Allah aşkına, al şunu da şey olsun. Haçlık olsun sana. Al al haçlık olsun sana. Al anana hadi anana.
Oğlum görürsünüz bak ben size söylüyorum.
Şimdi arkadaşlar baya fazla şekilde bizim böyle alacağımız şeyler var. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizi tıklayabilirsiniz. Ee, öleceğim. Hayır hayır birazcık daha yukarıya. Ah tamam, izimi kaybettim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.